Gece saat 3'ü 6 dakika geçmiş. Yağmur damlaları pencereye çarpıyor, rüzgar eski evin ahşap duvarlarında uğulduyordu. Ethan yatağında sırt üstü uzanmış, tavana bakıyordu. Uyuyamıyordu. Son haftalarda neredeyse her gece aynı kabusu görüyordu. Bir telefon zili, karanlık bir odada yankılanıyor ve uyanmadan önce hep aynı cümle: "Arkana bakma." Tam o sırada gerçek hayatta da telefon çalmaya başladı. Ekrana baktığında kanı dondu. "Baba" yazıyordu. Ama babası 6 ay önce ölmüştü. Boğazı düğümlendi. Titreyen parmağıyla ekrana dokundu. Karşı tarafta derin bir sessizlik ve sonra çok uzaklardan gelen metalik bir fısıltı. "Odanın kapısını kilitle." Ethan refleksle başını kapıya çevirdi. Kapı aralıktı ama yatmadan önce kapalı olduğuna emindi. Telefon birden sustu. O anda yeni bir mesaj geldi. "Odanın içinde yalnız değilsin." Ethan yavaşça başını sağa çevirdi. Pencere kenarında, yağmur damlalarının arkasında hareket etmeyen, simsiyah bir silüet duruyordu. Telefon tekrar çalmaya başladı. Ekranda yine "Baba" yazıyordu. Bu kez sesi daha net, daha acil. "Beni dinle. Ben burada değilim. O benim sesimi kullanıyor." Ethan'ın kalbi hızlandı. "Kim?" diye bağırdı. Telefonun hoparlöründen boğuk bir gülme sesi duyuldu. Ardından cümle tamamlandı. "Ve şimdi seni de istiyor." Kapı kendi kendine gıcırdayarak açıldı. Koridor karanlıktı ama içeriden ağır adım sesleri geliyordu. Adımların ritmi sanki Ethan'ın kalp atışlarıyla aynıydı. Telefon elinden düşerken ekranında son bir mesaj belirdi. "Gözlerini sakın kapatma." Kapının eşiğinde beliren şey babasının yüzüne benziyordu. Ama gözleri tamamen simsiyah, ağzı ise insanın sahip olamayacağı kadar geniş açılmıştı. Odaya adım attı. Işıklar titredi. Ve her şey karardı. O geceden sonra Ethan bir daha görülmedi. Ama bu kasabada yaşayanlar hala anlatıyor. Eğer o evin önünden gece saat 3'ü 6 dakika geçmiş geçerseniz telefon zilini duyarsınız. Ve eğer cevap verirseniz o artık sizin sesinizle konuşur.